Birinci düsturunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Resulüne salavat. Amelinizde rıza-yı ilahi olmalı. Amellerimizde, yaptığımız her şeyde rıza-yı ilahi olmalı. Allah'ın rızası esas olmalı. Eğer o razı olsa, eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. Eğer o razı olursa, bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde, sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir, onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. Değil mi? Yani yapacağımız herhangi bir işte birileriyle kavga etmek olabilir, tartışmak olabilir veya sevmiyor olabilir. Ne olursa, ne olursa olsun insan içerisinde bu enaniyet, bu gurur hepimizde var. Eğer o eğer Allah'ın razı olacağı şekilde bir hareket yaparsak, isterse bütün dünya küssün, tek başına kal, hiçbir önemi yok. Çünkü zaten kabre girdiğin zaman zaten teksin. Sadece o kalacak. Sadece o var. Sadece sana o yardım edebilir. Yani bütün dünya küsse, o razı olsa hiçbir şeyin ehemmiyeti yok. İkinci düstura diğer videoda devam edelim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.